Selam. Selamun aleyküm diyeyim hadi. Şöyle koyayım. Şöyle bir çay içeyim. Nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. Ben de hamdolsun iyiyim. Evdeyim bugün. Çayıma devam ediyorum her zamanki gibi sabah çayıma. <laughs> Kahvaltıyı yaptık tabii. Kahvaltıyı yaptık. Bugün evdeyim. Neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Sizinle paylaşayım dedim. Bugün evde olduğumu biliyorlar. Bakalım bugün beni mezarlığa çağıracaklar mı? Bu hafta evdeyim çünkü. Hadi sen de gel diyecekler mi? Çünkü onlar cuma günleri gidiyorlar ya. E, şeyden sonra, öğlen namazından sonra. Ben vallahi hazırım. Yapacak bir şeyim de yok, gidecek bir yerim de yok. Çağırırlarsa giderim, çağırmazlarsa otururum evde. Ben açık sözlüyüm. Hiç ben de geleyim demem kimseye. Çağrılmadığım yere de gitmem. Öyle işte. Bunu kısa keseyim de çok laf olmasın, söz olmasın. Sadece fikrimi söyledim şu anda. <clears throat> Ne yapacağım bilmiyorum. Kahvaltıyı yaptım. Söyleme sayıp duşumu aldım. Canım sıkıldı. Oturayım dedim. Düşündüm düşündüm aklıma geldi. Aa dedim bunlar gidecek. Belki dedim bana da gel derler. Demezlerse de çok önemli değil. Otururum evde. Bizim kurutma fişi takılı olmadığı için mecburen şimdi biz soğuk havalarda da ısıyoruz Yunus alıncaya kadar. Yine o, o fiş dediğimiz üç liradan aşağıya değildir. <clears throat> O yüzden bu haftayı da atlatalım. Ondan sonra soğur zaten, dışarıya asılmaz. O zaman almış olur. <laughs> Kur'an okunuyor bir yerde. Allah rahmet eylesin. Her dakika, her saniye sela veriliyor, Kur'an okunuyor. <clears throat> Kimi doğuyor, sevinçle bağırıyor çığlık çığlığa. Oğlum oldu, kızım oldu. Kimi de annem öldü, kardeşim öldü. İşte böyle ikilim dünyanın dengesi.
Bugün on ikinci ay. Öğlen on iki. Ee, ne oluyor? Bir şey diyorlardı ama ben pek anlamadım. Bereketli gün diyorlardı. E, bereketli günse bol bol dua edin. Başka ne yapacağız? yirmi biri zaten üç aylara giriyoruz. Nasıl oluyor? on ikinci ayın on ikisi saat on iki. Yok, on ikinci ayın on ikisi. E zaten on ikisi deyince on ikinci ayın on ikisi saat oluyor. üç, üç tane olması gerekmiyor mu? Dur, toparlayamadım. Kendime geleyim, onu çıkarırım. <laughs> Tamam, on ikinci aya girdik. Öğlende on iki diyelim. Olmadı daha da yani. E üç rakamı nereden kapacağız? üç tane on iki. Ay ne güzel okuyor. Siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Allah'ım. Hava da güzel ya. Soğuk değil. Güneş de değil. Kötü de değil. Normal. Mutluluk veriyor yani bu hava insana ya. Ya da ben mutluyum kendi kendime. Polyanacılık oynamıyorum gerçekten. Huzurluyum. Bilmiyorum. Öyle bir huzur geldi içime. Her zaman da hüzünlü olacak halimiz yok. Gece bir baktım kün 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 öksürüyorum. Hemen damlam var, gırtlak damlam. Doktorun verdiği, fazla kullanmamıştım. <clears throat> Hemen onu sıktım, rahatladım. Devam ederiz yine. Ben dinleyeyim sizi. Sela şu anda.
Anne biz saat on birde babamla konuştuk. O zaten her gün mezarlığa gel. Her cuma mezarlığını ziyaret ediyor.
Gidiyorum annem.
Sen de gelmek istersen buyur gel yani. Araba zaten müsait.
Geleyim mi?
Sen sen gelmek istersen gel.
E, çağırırsanız gelirim. Niye gelmeyeyim? Tamam, gelirim.
Hı hı.
Dua ederim. Geleyim o zaman.
Tamam.
Eğer ağırlık yapmıyorsam, sıkıntı yapmıyorsam geleyim.
Yok canım, estağfurullah.
Değil mi Salih Yusuf?
Bazen gelmek istemiyorsun ya, o yüzden.
Yok, işim olduğu için evde olmuyorum ki zaten.
Hı hı.
Yoksa niye ziyaret?
İşte biz oradan da babama gideceğiz.
Ha.
Çocukların ben kıyafetlerini falan ödevlerini de aldım.
Ha.
Akşama kadar orada oluruz. Gelmek istersen.
Ben de bir çay içer geri dönerim, siz kalın.
Hı hı.
Çok kalmam ben. Eve dönerim, ne yapacağım? Babanla siz muhabbet edersiniz evde.
Aynen. Çünkü geçen hafta da gidemedik.
He.
Çocuklara bir şeyler almış.
He.
Geçen hafta gidemedik.
Ben bir yarım saat otururum gelirim.
Ondan önceki hafta da zaten
Yani oradan ben yürüyerek gelirim zaten.
babam evde değildi zaten. Ondan önceki hafta da gidemedik.
Ha, pazar gidecektiniz ya.
Pazar hem aşırı yağmur vardı, babam da evde değildi.
Hmm. Anladım.
O, ama bak işte bir şey olmayacak ya. Hem babam evde değildi hem de nasıl yağmur yağıyordu o, o gün hatırladın mı?
Yani bir sebep olur. Of of ne mübarek. Yağsın kar da yağsın. Barajlarımız dolsun inşallah. Çağırdıktan sonra niye gelmeyeyim fazlalık olmadıktan sonra?
Yok canım, ne fazlası. Araba zaten var.
He, müsaitse araba gelirim tabii.
Babam beni aradı gidecek misiniz diye. Ben dedim sen gidersen biz de geliriz dedim. Zaten ben hep gidiyorum.
He, sen gidiyorsun her cuma da ben evde olmuyorum.
Kız kardeşim müsait olmuyor. Aynen.
Bir yerlerde oluyorum işte.
Yusuf.
Tamam gelirim size.
Yusuf paşa gibi oturmuşsun. Yusuf iyi misin?
Evet. Hazırlandık aslında. Namazdan sonra gideceğiz diye. Şoförün işi varmış şimdi. Biraz gecikmeli gideceğiz. Ben dedim bu arada bugünkü yemeğimiz turşu kavurması. Onu dedim bari boş durmayayım, halledeyim. Neden olmasın? Çok da güzel olur değil mi? Şöyle. Biraz da sıvı yağ koyacağım ona. Lezzetli olsun diye. Esnaf şey yapmış sabah erkenden tuzlu suya birkaç kere yıkamış. Biraz tuzlu dedik ya fasulyemiz. Suda bırakmış. Bazen ben jülyen jülyen doğruyorum soğan içine. Bazen de böyle ölsün istiyorum. Her seferinde değişik. İri olması iyidir. Turşu kavurması yapıyorum. Biraz acılı yapacağım. Bu kavrulsun. Şöyle kapatayım kapağını. O burada kavrulur, soğanım ölür. Rahmetli olsun soğanım. Arkasından şöyle bir tas alayım. Alttan alayım. Ne, ne tası alayım, ne tası alayım bakıyorum. Ay. Buldum. Şuna koyabilirim. Şöyle.
Lahanayı doğruyorum biraz. Lahana karıştıralım dedik. Dün karar verdik buna. Yarın ne yaparız? Dedik turşu kavururuz ya. Bu haftayı da böyle geçiririz. Bir şey olmaz. Değil mi? Mis gibi turşu kavurması. Sizler de iyisiniz inşallah. Tam hazırlandık, montlarımızı giydik. Ben bilmiyorum ya. Ben acele ettim herhalde. Çocuklarını da giydirdim montlarını. Kapıya çıkarttım. Gülün bana. Esra dedi anne babam aramadan çıkmıyoruz. Olsun dedim, çocuk arayacak nasıl olsa ya. Namazdan sonra. Sonra Esra mesaj gönderdi. Şoförün bir işi çıkmış. Biraz geç gideceğiz diye. Hadi dedim inin aşağıya. Yeniden soyunun. Sare böyle yapıyor. Yeni geldik eve değil mi babaanne diyor ki. <laughs> Ha, kızım dedim yeni geldik gördüğün gibi. Buna salça falan ben koymam. Tuz zaten koymayız. Tuzlu yağıyla kısık ateşte kavrulsun. Bir de tuz koyuyormuşum. Artık ölürüz herhalde. Biber var da acı biberim. Onu da diyorum doğrayayım içine değil mi? Acılık versin biraz. Turşuya acılık verdim daha lezzetli oluyor. Esra çok acı olmadıktan sonra yiyor zaten. Yunus zaten yemez normalde de. Erkekler zaten çoğu yemeği yemez biliyorsunuz. Bakayım. Işığı kısmama gerek var mı? Hı, erimiş. Gerek yok. Soğanın. Mesela dedi kap küçük gelir mi dedi. Yok dedim kızım o seviyor zaten. Altını kısacağım. Şöyle bir iki tane biber daha doğrayayım küçük küçük. Lezzete lezzet kalsın. <laughs> Gerçi eve gelmeyecek Esra giderse de akşama kocası alır. Biz bunu da açtık başladık. Yenecek gibi çünkü. Dur, olmadı. Bir tarafı. Şimdi merak ettim ya. Dolapta sebzemiz hiç kalmamış mı? Bakacağım. Şunu sudan geçirdim de. Merak ettim. Kavrulacak. Şimdi benim ne yapmam lazım? Çiğ. Ay, şuraya doğru. Rendeleyeyim. Zaten sabunlayacağım onu. Gel buraya. Bunları da kızartacağım. Azıcık haşlayacağım ama şekeri gitsin. Yanına da patlıcanı bir tane karıştırırım. Üstüne de yoğurt sarımsak, al sana bir yemek daha çıktı.
Haşlandı mı şekerin trak şeyi gidiyor. Çok da iyi oluyor. Ben sevmiyorum öyle şekerli. Rendelediğim zaman bazen çok şekerli oluyor gerçekten. Bu da ayrı bir suya koyayım. Şöyle yapıp kızartmak için. Ya önden kızartırım bunu ya arkadan. Küçük bir tuzlu. Evet. Kavrulmuş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kısayım altını. Bu yavaş yavaş hem sulanacak hem azalacak. Ne yapıyoruz şimdi buna? Bir yumurtayla biraz un kızartmaya alacağım onları. Küçük bir tavada. Ay çok kafanızı ağrıttım. Tavalar üst üsteydi de. Bu böyle kalsın da o daha haşlanacak, soğutacağım. Şunları da bir sabunlayayım. Plastik çünkü onlar. Şurada bir tuz da kalsın. Evet. Devam ederiz yine. Şöyle göstereyim turşumu da. Şöyle rengarenk kıstım alt bayağı. Dur iyicene kapatayım ki küçülsün.
Efendim? Aa, çok güzel olmuş üstün. Ne oldu? Yerim seni, zıbınla gelmiş. Vallahi zıbınla gelmiş. Ya dedim şimdi bunlar kuru olacak. Bir sulu bir şey uydurayım yanına. Vallahi uydurma yemek ha, haberiniz olsun. Ben severim uydurmayı. Uydur uydur yap. Uydur uydur yap.
Yusuf gel. Hay hay orası. Anne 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 anne. Çok yere tehlikeye girdi. Onu alsana oradan.
Çıkar mısın? Seni var ya göstereceğim göstereceğim seni böyle. El salla, el salla. Nereye sallıyorsun oraya salla. Görmüyor ki onu.
Yusuf bu arada dün sofrada çay istemiyordu. Meyve suyu istiyordu.
Yani <laughs>
Olmayan şeyi istiyor.
öyle yapar. Çocuklar olmayan şeyi ister.
Şu şu diyordu ya, meyve suyu diyordu.
Ha, biliyorum. Ben biz dilini anlıyoruz. Keşke çay içse.
Bir abla demişti Esra dilinden anlamıyorsun. O senden daha akıllı. Ben niye dilinden anlamıyorum? Annem en çok evde anlayan dilini benim.
Yok yok çay, çay istese ben bayılırım. Karşılıklı çay içeriz. Ufak gene veriyordum ya biberonuna. Sare'nin de onun da. Alıştıramadım ben bunları. Alıştıramadım, alıştıramadım. Evet, havucum haşlandı. Onu çıkaracağım şimdi. Bu tarafa. Soğusun. Şöyle kısayım. Bayılıyorlar ba- bağırmaya çocuklar, değil mi? Hem böyle güzel bağırıyorlar ki. Şöyle. Şekerli su ise yeter bana. Bir de soğusun. Soğudu mu? Ay. Şuna ben biraz yağ koyayım. Az bir de çorba yapacağım. Çorbasız olmaz. Soğan biraz çok gelecek ama olsun ya, soğanın ne yapayım, çeyreğinde saklayacak halim yok. Kavrulsun içinde. İşte yemekler hazır olur geldiğim zaman. Değil mi? Nasip de varsa gideriz. Nasip de yoksa her şey nasip. Evet. Bakın sulandı bayağı bir turşum. Niye sulanıyor? Ölecek çünkü. Yumuşacık olacak o. Zaten yumuşacık da tuzdan. Özleşsin böyle yağıyla. Biraz sıvı yağ koydum, biraz tereyağı koydum. Daha lezzetli olsun. Biberini de doğradım.
İyicene bir ölsün. Az geldi o ya. Soğanımız zor kavurur. Şey fasulyesi vardı. Şu kadar kalan. Ne fasulyesi diyorduk ona ya? Ay bir de aklıma gelse. Barbunya değil.
Acı var orada, gel. Mahmut ben.
Bu fasulyeyi koyacağım. Ne koyacağım? Mercimek koyacağım. Kırmızı mercimek. Pirinç koyacağım. Ne koyacağım? Bulgur koyacağım. Bulgur koyuyorum. O kavruluyor soğanla. Evet, yeşil mercimeğim de olması lazım. Ondan da koyacağım. Evet, yeşil mercimeği nerede bulabilirim acaba? Kavruluyor şimdi. Salça da koyacağım. Şöyle az bir şey. Patates de düşündüm ama küçük küçük. Böyle küçük küçük. Hani ciğere yaptığımızın iki üç kat daha küçüğü. Böyle minik minik doğruyorum. Yarısını doğrasam yeter. Yok, hepsini de doğrayabilirim. Soğan niye ölmüyor diyorum. Ağzını kapatmazsan soğan ölür mü? Ay ay ay. Biraz soğanım kavrulsun. Biraz da salça atacağım.
Yeşil mercimeğimi açmadım mı, pakette mi onu çözemedim, ona bakacağım. Biraz da yeşil mercimek atacağım. Böyle karışık bir çorba olsun, ortaya çıksın. Sıcak sıcak, hava soğuk, öbür günler kızartma. Turşu kavurma. Oo, Allah bin bereket versin, daha ne olsun. Esra ile akşam diyorduk. Biraz e, idare edelim bu hafta, dedim yarın turşu kavururuz kızım. Bir şey olmaz. Bak yanına bir sürü şey çıktı, Allah bin bereket versin. Aa, paketteymiş. Demek ki. Şeker mi? Ne oldu? Tam çözemedim ama en alta koymuşum yeşil mercimeği de. Koysana kavanoza. Gerçi kavanoz yoktu da turşu yaptım ya o kavanozlarla. Küçüklerle. Küçüklerle yıkanacak şey geri boşaldı zaten. Hmm. Şöyle azıcık da yeşil mercimek. Böyle kalsın, dökülmesin, onu kavanoza boşaltacağım. Hmm. Acaba az mı oldu kırmızı mercimek?
Tamam, hazırlanıyorum. Tamam. Tamam, hazırlanıyoruz. Anne haber gel. Tamam, hadi bay bay. Anne acil gidiyoruz, kalkın.
Hmm. Aa, bunları o zaman ne yapıyorum? Gelince devam ediyorum.
Çağrı montunu giy.
Gidiyoruz. Tamam, ben hemen mont, hırkamla montumu giyeceğim. Bu kalsın böyle.
Efendim?
Bu da soğur zaten.
Ben
Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
yapıyorum. Ha, aynen. Tamam hadi.